Efendim? Bunları inşallah yapacağız. İsmini alabilir miyim sen? Şehrimizde. Onlarla sohbet ettik. Hakikaten çok duyarlılar. O da çok beni mutlu etti. Şehre dair, belediye hizmetlerine dair park, yeşil alanlar, ormanların korunması, sokak hayvanları ile ilgili çok güzel soruları oldu, önerileri oldu. Özellikle sürücülere dönük tavsiyeleri, buradan çok ciddi bir çağrı yaptılar. Yayalara saygılı olalım, işte yaya geçişlerinde kurallara uyalım. Bu çok kıymetli. Hepsine yürekten teşekkür ediyorum. Burada da tabii İstiklal Madalyamızı gösterdik. Bizim gururla taşıdığımız 1925 yılında Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından dünyada ilk defa bir şehre verilen madalyayı beraber gördük. Ben hepsine çok teşekkür ediyorum. Bizim geleceğimiz yavrularımız, onlarla gurur duyuyoruz. Nasıl ki ecdadımız bize bu vatanı, bu toprakları bıraktıysa biz de gönül rahatlığıyla görüyorsunuz bu gençlerimize, yavrularımıza, gelecek nesillerimize bunu bırakmanın mutluluğunu taşıyoruz. Onların emeği. Çok teşekkür ediyoruz.